Hello meleklerim, nasılsınız? Şimdi hızlıca bir e, açılım yapmak istiyorum. Üç tane kart seçeceğim. E, seçtiğim her üç destedeki amaç aslında bilinçaltınızdaki korkuları bulmak, şu an hayatınızda ilerlemenize, mutlu olmanıza, belki bolluğunuzu, bereketinizi ya da aşkınızı yaşamanıza engel olan konu her neyse. Nasıl bir bilinçaltına sahipsiniz ona bakacağız. Üç karttan bir tanesini seçeceksiniz. Sonra bunu nasıl şifalandırabileceğimizi soracağız. Gene üç karttan birini seçeceksiniz ve bunlarla ilgili güzel bir şifa olumlu, e, olumlan, olumlama cümlesi, aslında şifalandırıcı cümle alacağız hep birlikte. Hazırsanız şimdi kartları açıyorum ve e, seçeceğim. üç tane kart seçeceğim. Bu arada sizden ricam, e, yapacağınız beğeniler beni memnun eder. Daha çok paylaşım yaparım. Eğer beğenim görülmesin diyorsanız kaydede basabilirsiniz. Yorumlarda buluşursak e, keşfete düşerim. Daha çok insana ulaşabilirim. Siz de beni desteklerseniz mutlu olurum. Desteklemezseniz de canınız sağ olsun. üç tane kartımızı seçiyorum. Bu bir. Ay, bu iki. Ve bu da üç. üç tane bilinçaltı kodu. Bir tanesini seç. Bu bunun şifası. Şimdi bu bunun şifası. Üçüncünün şifasını da şuradan almak istedim. Şöyle yapalım. Alttakilerle karışmasın. Ve bunları şifalandıracak olumlamalar. Ay, hemen açtım niyeyse. <laughs> Acele ettim. Bu da bunun şifası. Bu da bunun şifalandırıcı cümlesi. Hazır mısınız? Evet. Bir numaralı kartı seçtiysen artık eril ve dişi enerjini e, birazcık dengeleme zamanın gelmiş. Böyle bir e, maskülen enerjide olabilirsin. Eril tarafın biraz daha ağır basıyor olabilir. Yüzünde maskeyle dolaşıyor olabilirsin. Kendini olduğundan farklı gösteriyor olabilirsin. E, böyle bir bilinçaltı koduna sahipsin diyor e, buradaki kod, e, kart. Ve bunun şifası içinde iptal et, boşalt, sil. Evet, artık konuyu bulduk. Yapman gereken şey kesinlikle iptal et, boşalt, sil çalışması. Yani hızla aslında bu çalışmayı yapabilirsin. Hızla biçim aldıkları için yalnızca olumlu kelime ve düşünceleri kullan. Meleklerden geçmiş olumsuz düşünce tarzının etkilerini iptal etmelerini iste. Aynen bu şekilde olumsuz olarak e, düşünce kalıpları neymiş bunlar? Eril ve dişil enerjiyle alakalı negatif e, düşüncelerin artı e, yüzündeki masken e, Etrafa farklı görünmeye çalışıyorsun belki. İçinde bambaşka birisi var. Bunun için de iptal et, boşalt, sil çalışması burada yazdığım gibi. Peki olumlandırmak için şifalandırıcı cümlesi nedir? Kalbimin en derinde ve spiritüel dünyama dönüyorum. Evet. Birinci desteği seçtiysen budur sana mesajı. Peki ikinci desteği seçtiysen bilinçaltında neler geziniyormuş bakalım. Obsesyon, takıntılar, takıntılar, takıntılar. Birden fazla düşünceyi çok fazla düşünüyor olabilirsin aynı anda. Veyahut da bir şahsa, bir kişiye, bir olayı sürekli kafandan geçirip işin içinde, düşüncelerin içinde kendini boğulmuş gibi hissediyor olabilirsin. Bilinçaltı kalıbın e, takıntılar. Peki takıntılarınla ilgili ne yapman lazım? Yaz diyor. Şimdi e, aslında hani kitaplar yaşam amacınla ilgili aslında belki de e, bu yaşadığın, deneyimlediğin o, o konularla ilgili kitap yazabilirsin. Bu bir cepte. İkincisi, negatif olayları bir kağıda yazıp e, bunları bir dolunay vakti yakıp yıkıp yok etmeye niyet edebilirsin. Şöyle bir de üstündeki yazıyı da okumak istiyorum. Belki farklı düşünceler, bilinç farkındalıkları oluşur sende. Yaşam amacın ruhsal içerikli kitaplar yazmayı, okumayı, düzeltmeyi veyahut da satmayı içeriyor. Yani e, sana takıntı yaptığın o hani ilişkilerle ilgili takıntı yaptın belki de. Bu konuyla ilgili kitap yazarsan belki de yaşadığın deneyimlerle ilgili kitap herkese destek olabilirsin. Peki bununla ilgili ne söylersek, nasıl bir olumlama yaparsak bize faydalı olur? Ruhuma karşı taleplerimi azaltıyorum. Evet, ruhunun ee, çok yükü var. Satürn retrosuyla çıkmış zaten. Bu da biraz zorlamış seni. Evet, ruhuma karşı taleplerimi azaltıyorum. Ve üçüncü desteği seçtiysen sevgili arkadaşım. Evet, şimdi e, siyah çiçekler birazcık e, kalbindeki çiçekleri aslında can enerjinin biraz renklenmeye, heyecan katmaya e, ihtiyacı var. Birazcık enerjini, güneşini parlatman lazım sevgili arkadaşım. Ve kendi heyecanını belki de hissedemiyorsun. Belki duygularını hissedemiyorsun. Ya da duygular içerisinde kayboluyorsun veyahut da negatif duygular içerisinde kayboluyor olabilirsin. Böyle bir bilinçaltı kodun var, senin enerji alanın var. Ve bunların şifası için ne yapman gerekiyor?
Boğaz çakrası, yani aslında e, benim de etrafımda hep kötü insanlar var. Veyahut da benim de e, başıma hep kötü şeyler gelir. Bütün negatif olaylarda beni bulur. İptal, iptal, iptal e, gibi sözler aslında bu kalbinde ne varsa boğaz çakrandan da o çıkıyor. Kalbindeki olanlar ağzından çıkıyor. Evet, e, yani hani içimizdekilerin dışa yansıması gibi düşün bunu. Ee, içinde siyah çiçekler olduğu için boğazından da siyah enerjiler çıkıyor. Melekler kendi doğrunu sevgiyle söylemene yardım ediyor. Beddua okuma arkadaşım. <laughs> O da çeksin. Benim ne hissettiğimi o da başına gelsin anlasın e, demek de bir bedduadır. Unutma. Senden ricam budur. Ee, kendini sevgiyle ifade et. Söyleyemediklerin varsa, içini karartan söyleyemediğin bir şeyler varsa söyle ve rahatla. Ama tabii bunları sevginin diliyle, sevgiyle aslında söylemen gerekiyor. Şifan buradan geçiyor. Peki nasıl bir olumlama yaparsak kendimizi daha iyi hissederiz? İradem cesaretimle ittifak içinde. Hmm. Yani aslında e, iradem cesaretimle ittifak içinde bir şeyler yapmak isteriz, bir değişim yapmak isteriz ama adım atamayız ya bazen. Hani irade gösteremeyiz bu konuda. Sigarayı bırakmak, yanlış, kötü giden toksik bir ilişkiyi bırakmak, bir iş değiştirmek gerekiyordur. Ama bununla alakalı irade ve cesaret belki de gösteremiyor olabilirsiniz. Evet, bunun için güzel bir olumlama. İradem cesaretimle ittifak içinde. Evet, herkesin en yüksek hayrına olsun. Bütün e, burada çıkan bilinçaltınızda, enerji alanınızda ne kadar negatif etki varsa hemen şimdi e, şifalanmasına niyet ediyorum. Bununla ilgili enerji aktivasyonuna başlıyorum. Bu paylaşımı beğenen, paylaşan, kaydeden, e, yorumlarda sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum diyen herkesin en yüksek hayrına olsun. Öpüyorum sizi.